Şöyle sıcak hala. Of. Oo. Şöyle kesik yerden açalım bakalım. Tuttum. Herkese selamlar. Ben Ahmet Süha Çağrıcı. Bugün ekmek yapmayı deneyeceğim. Ekmek yapacağım. Bir yerde tarifini gördüm. Çok hoşuma gitti. Uzun zamandır da zaten karantinadayız. Sürekli bir şeyler deniyoruz. Ben de bugün bir ekmek yapmayı deneyeyim dedim. Malzemelerimiz neler? Ondan bahsedeceğim. Sizinle beraber yapacağım. İlk kez yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak göreceğiz. Malzemelerimiz neler? Un 3,5-4 bardak civarında. Normal un ile yapılmış tarifte. Ben tam buğday unuyla yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben buğday unu ekmeğini daha çok seviyorum. Bu ne? Tuz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker. Bunlar hep emektar. Anne yadigarı. Yadigar. Ve 1,5 bardak süt. Bir pakette kuru maya yoksa yarım paket yaş maya olacak. Evet, başlayalım. Hadi başlayalım. 1,5 bardak süt. Daha sonra bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir paket toz maya yoksa yaş maya yarım paket. Karıştıralım. Şimdi bunları karıştıralım. Kuru maya varsa kuru maya, yaş maya varsa yaş maya iyice yiyene kadar karıştırmak lazım diye düşünüyorum. Daha sonra unumuzdan ekleyeceğiz. Un 3,5-4 su bardağı bir un ilave edeceğiz. Ama unu bir anda değil, böyle azar azar, azar konuşamadım. Azar azar ilave etmek lazım. Dikkatlice. Bismillah.
3'te 2'sini attım. Şu anda 3'te 1'i kaldı. İyice hamur kıvamını alıyor. Ah anacığım ah, hep derdi tahta kaşık. Ne kadar önemliymiş. Ya anaların kıymeti. İnsan zamanında çok farkına varmıyor tabii ki. Allah başımızdan eksik etmesin analarımızı, babalarımızı, sevdiklerimizi şu zor günlerde. Böyle şey gibi oldum. İş yaparken konuşan teyzeler gibi oldum. Evet. Bunu da karıştıracağız. Tamamını iyice yedireceğiz yani hamura. Şimdi unu iyice yedirdik ve bu sefer yoğurma işlemine geçeceğiz. Burada önemli olan husus şu imiş, öyle diyorlar. Yavaş yavaş yedirmek, hızlı yapmamak gerekiyormuş. Sakin sakin ve güzel yoğurmak gerekiyormuş. Öyle bir kıvamını alana kadar 3-4 dakika kadar yoğurun diyorlar, bakalım. Biz de deneyeceğiz. Hamuru yoğururken en sevmediğim kısımlar. Ellere yapışıyor ya. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bir kıvama geldi. Şöyle hafif yumuşak, böyle sert de değil. Güzel kendisini bırakan bir kıvam olacakmış. Tabii tarifte normal undan bahsediyordu. Ben tam buğday unuyla yaptım. Bakalım ne olacak ama umarım güzel bir şey çıkar. Bu arada ben niye yokum ya? Şöyle. Heh. Umarım güzel bir şey çıkar. Böyle. Şimdi mayalanmaya bırakalım. Oda sıcaklığında yarım saat. Eğer biraz serinse oda bir saat kadar bir mayalanması gerekecek. Şöyle birazcık mayalanması için bırakalım. Şimdi ilk kez ekmek yapmayı denemiş olacağım. Yani bakalım nasıl bir şey olacak. Bu karantina döneminde bayağı bir şey yaptım. İşte tavuk, balık, diğer yemekler ve işte kek yaptım. Geçen muffin yaptım. Birazcık hazırdı ama olsun. Değişik tatlar deniyoruz, yoksa geçmiyor günler. Şimdi hamurumuzu koyduk. Bekliyor şu anda, mayalanmasını bekliyoruz. Bir yarım saat 40 dakika sonra artık hamurumuzla ilgili böyle ekmek yapmak üzere tepsimize yerleştirmeye başlayacağız. Evet, mayalanan hamurumuz artık hazır diye umut ediyorum.
Bir saat bekledi. Evet, gördüğünüz gibi şişmiş iyice. Güzel olmuş. Evet, alalım bakalım. Şimdi şöyle tezgahı hafif unlamak gerekiyormuş. Yapışmaması için tabii. Öncesinde güzelce bir temizledim tezgahı. Hamurun kıvamı çok güzel görünüyor. Yani bilmiyorum, ilk <laughs> defa yapıyorum ama şu an elimde çok güzel duruyor. Orada güzel bir spatula gösteriyordu ama şimdi böyle bir spatula yok. Patates soyacağını kullandım. Şöyle bir çekiştirmekten bahsediyordu. Şöyle. Daha sonra hafif unlu yine yerimizde. Yuvarladıktan sonra böyle kenarlarından olacak şekilde bastırıp bir oval yapmamız gerektiğini söylüyor tarifte. Hani böyle bir ekmek şeklini alsın diye. Şu an parlıyor mu? Evet. Işıkta. Evet, bu şekilde ekmeklerimizi alacağız. Burada biraz daha hani ekmek görüntüsü olması için böyle şöyle göstereyim. Kenarlarından şu şekilde şöyle şöyle yapın diyor. Ve böyle bir ekmek şeklini alsın diyor. Şimdi hamurlarımızı hazırladık. Bu şekilde ekmek görünümünde olsun diye böyle kenarlarından bu şekilde yaptık. Şimdi sırada tepsi mayası deniyormuş buna. Tepside beklemesi gerekiyormuş bir süre daha. Bu sebepten dolayı şimdi tepsiye koyacağım. Buradaki olay şuymuş. Bu görüntüdeki hamurların yaklaşık 2 katı kadar daha bir şişecekmiş buradayken bu şekilde. Bu yüzden şimdi bunu dinlenmeye vereceğim. Ondan sonra son işlemleri yapıp fırına vereceğiz.
Güzel görünüyor. Evet, tepsi mayası işlemi bitti. Dinlendi yani tepside. Yaklaşık 2 katı büyüklüğüne gelmiş oldu. Böyle gösteriyorum. Bayağı evet şişmiş hamurlar. Şimdi bu tepsi mayasının önemli olduğunu söylüyorlar. Söylüyordu yani tarifte. Önemli, önemli çünkü dinlenip daha güzel pişmesini sağlıyormuş herhalde. Şimdi üzerinden geçeceğiz. Su, bildiğimiz su. Bu şekilde. Ve burada bol bol sudan bahsediyor. Damlaların tepsiye düşmesinden çekinmeyin diye bahsediyordu. Evet, suyun her tarafa değmesi önemli. Güzelce önemliymiş diyeyim daha doğrusu. Şimdi tekrar ediyorum. Benim ilk defa, ilk deneyimim olacak bu. Şöyle. Bu işlem bittikten sonra keskin bir bıçak yardımıyla ekmeklerimizi böyle yandan bu şekilde keseceğiz. Sebebi şuymuş, ekmek pişerken ki o içerisindeki gaz yani havanın dışarı çıkması ve daha iyi pişmesini sağlıyormuş. Keselim. Evet, kesme işlemimiz bittikten sonra üzerine tarifte mısır unu veya normal bir un gezdirmemizi söyledi. Güzel böyle piştiğinde hem güzel bir kızarma olsun diyerekten. Mısır unum yok, normal un kullanacağım. Şöyle üzerlerine. Evet, ekmeğimizin kesiklerini attık. Üzerinden unla geçtik. Mısır unumuz yok, normal un kullandık. Daha önceden ısındırılmış 230 derecelik bir fırına 25-30 dakika kadar şimdi koyacağız. Sonra bakacağız bakalım ne olacak. Ben de heyecanlıyım. Evet, fırınımıza veriyoruz. Evet, ekmeğimiz pişti. Ben biraz kızarmış sevdiğim için biraz tuttum. Şöyle göstereyim sizlere de. Tabii sıcak. Oo, sıcak. Aha. Evet, ekmeğimiz yani güzel görünüyor ama bakalım tadı nasıl çıkacak. Birazdan böyle haşır huşur, haşır huşur seslerini dinleteceğim.
Kokusu güzel. Evet, şimdi ekmeğimizi bir test edelim. Şöyle aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Altı hafif bir yanmış. O benim fırınımla alakalı ya. Alt tarafı hep böyle biraz yakıyor. Bir zaman sonra alt tarafı kapatıyorum. Ama yine kurtaramamışım. Şöyle sıcak hala. Of. Oo. Şöyle kesik yerden açalım bakalım. <laughs> Çok güzel görünüyor. Şimdi huzurunuzda şöyle bir parça bir yiyeyim bakalım. Bildiğim fırından aldığım ekmek ya. Çok güzel olmuş. Yani bu tarifi veren neydi? Mavi siyah mıydı? Mavi bir şeydi. Unuttum sayfanın adını ama YouTube'da bir sayfası var ablamızın. Güzel yemekleri yapıyor. Ellerine sağlık. Tuttum. Bu tarifi tuttum. Çok güzel. Yaparsanız mutlaka bana da yazın. Memnun olurum. Videoyu burada bitiriyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın işte. Hadi görüşürüz.